Merhaba arkadaşlar, Pendik Türk Telekom Teknik ve Anadolu Meslek Lisesi'nde okuyorum. Adım Abdurrahman Dedeçan.
İbrahim Ferhat Güney.
Tolga Bilim.
Emin Ali Cüre.
Arkadaşlar bugün size e, hologram nedir onu anlatacağım kısa bir şekilde. Hologram e, üç D bir videoyu üç D şekilde buharda e, görüntü elde etmektir. Yani bir duvar ve perde aracılığı kullanmadan e, görüntüyü üç D bir şekilde buharda elde etmeye çalışıyoruz. E, projeksiyon normalde e, perde ve duvara, yani perdeye bir yere yansıtmak gerekirken gerek, e, gereken bir alet. Biz de bu e, projeksiyonu buhara yansıtarak e, hologramı elde etmiş oluyoruz. Hologramda üç D bir şekilde. Arkadaşım İbrahim Ferhat Güney şimdi size hologramın mantığından, nasıl çalıştığından bahsedecek.
E, merhaba arkadaşlar. Şimdi projemiz e, arkadaşım dediği gibi hologramdı. E, şimdi biz hologramı nasıl elde ettik? Buhara bir görüntü yansıtarak elde ettik. E, buharı da elde etmek için şu makineyi kullandık gördüğünüz gibi. Aslında bu biz, bizim sahnemiz oldu. E, şimdi size bu sahneden bahsetmek gerekirse e, bu sahne iki aşamalı olarak yapıldı. Şimdi e, ilk aşama hazne kısmı, su kısmı. E, su üretmek için genelde ısıtılar üretilir ama bize ısı gerekmiyordu. Onun için ultrasonik atomizör dediğimiz parçaları kullandık. Bu parçalar elektrik enerjisini e, ses dalgasına çeviriyor ve ses dalgaları da su yüzeyindeki e, molekülleri parçalayıp buhara çeviriyor. E, bu da tabii biz soğuk buhar elde ediyoruz. Bu soğuk buharı e, elde ettiğimiz zaman şöyle bir sıkıntıyla karşılaştık. Buhar yükselmiyordu, e, hazne içine doluyordu ve yanlara taşıyordu. E, bizim istediğimiz gibi perde e, alan oluşmuyordu. Biz de bunun için e, yan taraflara fanlar ekledik. E, bu fanlar e, bu sefer e, buhar alıp yükseltiyordu ama bir sıkıntı daha karşılaştık. E, buharın dağılmasıydı. E, buharın dağılması da e, görüntüyü bozuk bir şekilde elde ediyorduk. Bunun için pipetler kullandık. Bir bal peteği yaptık pipetlerden. Bu bal peteğini e, hava çıkışının üzerine kapattık ve düz bir akım oluşturduk. E, bu şekilde e, bu oluşan buhar e, fan sayesinde yükselip bir perde oluşturuyoruz. E, bu sırada buharın ağzından dolayı ufak bir sıkıntımız oldu. Bu da alan hacim ilişkisiyle alakalıydı. E, makinemiz, sahnemiz büyük oldu. E, biz de bu sahneyi küçültmemiz gerekiyordu. E, üzerini biraz bu yanlardan kapatıp sahnemizi küçülttük ve buhar arasına e, oranlayıp alan hacim ilişkisini oluşturmuş olduk. E, bu şekilde buradan bir çıkış sağlıyoruz ve buradan projeksiyon ile görüntü yansıttığımız zaman hologram üç boyutlu bir görüntü elde etmiş oluyoruz.
Teşekkür ederiz.